Firavun dünyada o kadar kendini büyüttü, büyüttü, büyüttü halkın desteğiyle ama ölümü engelleyemedi. İşte ölümü engelleyemedi ama e, o Firavun piramitleriyle kendini tanıttı, mesajı veriyor Kur'an'da. Cesedini alemlere ibret belgesi olarak vereceğiz. Yani bu kadar güçlü Firavun kendinin ölümünü engelleyemedi. Sadece onun dünyevileş, dünya hayatında yapmış olduğu piramitler insanlar e, onu onlarla anıyor mesajı veriyor. Kur'an'ın dediği bu, benim anladığım.
İbret belgesi olması onun da yanlış.
Evet. Yani yani e, yaratılmış olan ne olursa olsun, kim olursa olsun Allah'ın koymuş olduğu ölüm kuralına teslim olmaya mecbur. Ne kadar gücü olursa olsun e, Allah'la yarışamıyor. Allah'tan üstün bir güç sahibi olamıyor. Dolayısıyla Allah bunu bize, günümüzdeki bütün güç sahiplerine bildiriyor. Eğer siz de Firavun gibi yaparsanız, ebediyen yaşayacağınızı zannederseniz, ilahlık yarışına girerseniz, insanlara gerçek Allah'ın indirdiğiyle değil de kendi kafanızdaki düşüncelerle hükmetmeye kalkarsanız, sizin de sonunuz Firavun gibi olur diye Allah uyarıyor. Akıllı insanlar, aklını doğru kullanan insanlar bu uyarıyı ciddiye alıp Allah'a iman eden insanlardır. Peki arkadaşlar, saatimiz geldi geçti. Başka sormak istedikleriniz, söylemek istedikleriniz varsa buyurun.
Allah razı olsun.
Peki.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
sekizden devam edeceğim.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.